Önce teşekkür ediyorum. Tabii yeni bir yılı bir yılı geride bırakıyoruz. Yeni yıl, bir yıla kavuşacağız. Önce e, sağlıklı, sıhhatli bir şekilde bir yılı geride bıraktığımızdan dolayı Rabbimize hamd etmemiz gerekir. Rabbimiz bizi efendim hastane köşelerine mahkum etmeden güzel bir yıl geçirdik. Karşılayacağımız, idrak edeceğimiz yeni yılımızın da hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Bütün vatandaşlarımızın, bizi dinleyenlerin yeni yıllarını da tebrik ediyorum. Bir Müslümanın bütün davranışları inandığı dine uygun olmalıdır. Yılbaşında e, dinimize, örfümüze, geleneklerimizle uyuşmayan, bizi bizi yapan değerlerimizle bağdaşmayan bir takım davranışların sergilenmesi doğru değildir. Müslümanın her türlü davranışı e, inanmış olduğu dinin kitabına, yine inandığı peygamberin sünnetine uygun olması gerekir. Bu konuda halkımızdan duyarlılık istiyoruz, hassasiyet bekliyoruz. Ee, özellikle yılbaşı dolayısıyla hiç bizim kültürümüzle örtüşmeyen, tamamen yabancı din, dine mensup başka ülkelerin geleneklerini özellikle çocuklarımıza örnek olacak şekilde, teşvik edici bir şekilde benimsenmesini doğru bulmuyoruz. Eğer yeni bir yıla kavuştuğumuzdan dolayı efendim bir eğlence yapacaksak onun da sınırlarını iyi çizmek gerekir. Özellikle bir yılı geride bıraktık. Bunun muhasebesini yapmak gerekir. Acaba kârda mıyım, zararda mıyım diye. Çünkü malumunuz sahip olduğumuz nimetlerin bir gün hesabını Rabbimizden soracak. Ömrünüzü nerede geçirdiniz diye. Bunun muhasebesini yapmak gerekir. Sonuç itibariyle yılbaşı dolayısıyla halkımızın bizim örf ve adetlerimize, geleneklerimize bağdaşan, bağdaşmayan bir takım davranışlar içinde olmamalarını tavsiye ediyoruz. Bir diğer konuda yine yılbaşı dolayısıyla efendim asla tasvip etmediğimiz, caiz de olmayan bir takım piyangolara, biletlere itibar etmemeleri gerekiyor. Efendim bu tür davranışların özellikle de gençlerine örnek olacak şekilde büyüklerimizin bu tür davranışlar içinde olmamalarını tavsiye ediyor. Çünkü anne babalar çocuklarını örnek olmak, güzel örnek olmak durumundadır. Bu tür kolaycılığa, çalışmadan para kazanmayı teşvik edici, asla da caiz olmayan, helal olmayan bir takım davranışlara da halkımızın itibar etmemelerini tavsiye ediyoruz.